Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekemedim. Bir de araya Covid girdi. Son 2 günüm kaldı artık karantinanın. En son attığım videoda laptop çantası yaptığımı söylemiştim. Biz tüm süreci anlatacağımı söylemiştim. Bir video çektim ve çantanın fotoğraflarını çektim. Şimdi bu süreci anlatacağım nasıl yaptığımı. Çantayı sahibine teslim ettim çoktan. O yüzden çantayı gösteremeyeceğim. Çektiğim videodan göstereceğim. Bu çantayı yaptım. Bu çantayı da şuradan beğendim. Yani bu bahsettiğim video bu arada. Şu hatırlarsınız. Şu askısını yaptım. Askısının kenarlarını alıyordum. O zaman onu da kaydedip size YouTube'a göndermiştim. Yüklemiştim. Çanta buydu. Şimdi diyeceksiniz ki bununla onun arasında çok fark var. <laughs> Evet, çok fark var tabii ki. Bunun aynısını yapamadım. Şu kenarları benimki benzer olmadı. Kenarlar farklı oldu. Askılar biraz değişik oldu. Şimdi bu çantada şöyle bir durum var. Şu dış kapak, diğer fotoğraflara geçince daha net belli olur. Şu dıştaki kapak, şu kısım açılabiliyor. Araya bir şey giriyor. Yani araya şuradan görebilirsiniz. Araya dosya koyabiliyorsunuz. İçinde sadece bir iki bölme var. Benim yaptığımda da içinde bir böyle cep var. Bir tane de ortadan ayırma şeyi var. Separator gibi böyle ayırıcı var. İki bölüme ayırıyor çantayı. Gerçi o videoda görünmeyecek o kısım. Onu daha sonradan yapıp çantaya ekledim. Askılar bu şekilde. Yani burada şöyle bir inceleyerek gidelim. Bir dış kısmı olacaktı çantanın. Böyle cepleri olacak. Buraya dosya konulabilecek. Diğer tarafta da var aynısı. Askılar bu şekilde olacak. Şurası çok güzeldi. Bu dizaynı yapabilmek istiyordum. Şu yanları. Tam benimki böyle olmadı tabii. Biraz daha farklı oldu. Onun sebeplerini anlatacağım zaten. Hatta bahsedeyim. Şimdi bu dış kısmı dikerken ben bütün çantayı elimle diktim. Makinem yok zaten. Bu dış kısmı dikerken şu iç bölümle dış cep kısmını birleştirmek için dikmek gerekiyor. Ya da sağlam bir şekilde yapıştırmak gerekiyor ama yapıştırıcı tutmaz yani. Şeyden bahsediyorum. Şu iç laptopu koyduğumuz yer, o bölümle şu evrak koyduğumuz dış bölümün birleşimi. Yani şu ara. Bu arayı dikmek gerekiyor ya da yapıştırmak gerekiyordu. Yani belki tabandan güçlü yapıştırılırsa bir şey olmazdı ama şu aralar açılabilirdi. Ki büyük ihtimalle de açılır. Araya böyle kağıt buradan dönerek buraya girebilir. Yani çok sağlam görüntü, sağlam bir dikiş olmazdı diye düşünüyorum. Bu şekilde dikseydim eğer.
Fakat çok da estetik, çok estetik bir görüntü olurdu. Güzel görünüyor gerçekten. Ben ne yaptım? Ben bunu bu komple zemine kadar diktim. Burayı diktim. Burayı da yukarıya kadar diktim. Sonra bu kenarları diktim bu şekilde V şeklinde. Zaten göreceğiz. Burada sap da mesela sap sert bir sap olması gerekiyordu. Çünkü böyle bu formu koruyacak bir sap olacak. Bu çanta, bu briefcase yani evrak çantası aslında ben bunu laptop çantası haline getirdim. Laptop çantası olarak yaptım. Evrak çantası olarak değil. Çünkü sipariş öyleydi. Laptop çantasıydı. Laptopu da darbelere karşı koruyabilecek bir şey olması gerekiyordu. O yüzden ben bunu sert yapmam gerekiyordu. Doğrudan bir deriden yapsam bu kadar sert olmazdı. Benimki kadar sert olmazdı. Onda nasıl yaptım bahsedeceğim. Başka burada bahsetmem gereken bir şey var mı önemli? Ha, askısından bahsedeyim. Askısı görüyorsunuz kemer şeklinde. Ben de bu şekilde yaptım. Şimdi bir de benim çantaya geçelim. Bu kısım farklı görüyorsunuz. Bu yine cep burası. Askıyı kemer şeklinde yaptım. Sonraki fotoğrafa geçeyim. Bu açıdan hep. Fermuarı metal fermuar. Bu deri fermuar deniyor. Siz de çanta yapacaksanız deri fermuar almanız lazım. Normal plastik fermuar olmaz. Metal fermuar olacak. Bir de bu fermuarların metalleri var. Fermuarın metali, şu askının metali, şunlar. Bunlar deriye uygun olması lazım. Kalitesini alırsanız deriyi, bu oksitlendiği için deriyi de bozar. Şimdi şuradaki dikdörtgenle şuradaki dikdörtgen aslında aynı. Ben bundan bulamamıştım bu halkadan. Bulamadığım için tırnağını kestim. Böyle bir şey yaptım. Köprü yaptım. Burada da aynısı kullanıldı. Şöyle çanta videosunu göstereyim. Durdura durdura ilerleyeceğim. Önce burada şuradan saptan bahsedeyim. Hatta sapı şurada bahsedeyim ben. Oraya geçeyim direkt. Sapın içinde görüyor musunuz? Ben sapın içine ip koydum. Böyle kalın ip. Halat gibi bir şey. Küçük bir, bunu nalburdan aldım. Şöyle bir el kadar falan halatı kestim. İçine koydum. Şu Başa geçeyim bir. En başa. Şimdi burası da en başı da. Bakayım devam görünüyor mu? Heh, şurası mesela. Burasını da şöyle yaptım. Önce bir bu zaten şerit şeklinde bir deri. Şerit şeklinde deriyi kestim. Bunu nasıl ben size gösterebilirim? Paint'le çizeyim 2 saniye. Yani bu aslında şöyleydi. Şöyle şerit şeklinde bir deri. Bu derinin bu siyah olsun. Yani daha çizelim. Turuncu olan da ip olsun. İp bu kısımda. Turuncu kısım ip olsun dedik. Yani ben burada şöyle yaptım. Kalemle yapayım. Önce bu kısmı diktim ortadan. Buna yapıştırıcı da sürdüm ben bu arada. Bu ipin geldiği kısmı. Çünkü bu şekli tutturmak için tabii deldim buraları ilk önce. Şu dikiş deliklerini en baştan değil de şuralardan bir yerden başlayarak. Burayı sonra şunda halka olsun mesela. Halkaya geçirdim. Bu uç kısmını buraya doğru katladım. Şuraya kadar. Şuraya kadar geldi işte katlayınca. Bu ipin bittiği yere kadar geldi. Tabii bunu böyle katladıktan sonra bu uç kısmı şöyle yuvarladım. Kesmedim ama. İçe doğru böyle katladım. Yuvarlayıp etrafında kapattım böyle. Dış kısmını. Yani etrafı dediğimde bunu içe doğru katlayınca şu kenarlarda kalan kısmı da böyle içe doğru katladığım şekilde. Bu sayede de bir daha oraya geleyim. Şuradan daha iyi görünür. Bu sayede şu görüntü oluştu. Burası.
Dikişi de zaten dediğim gibi delmiştim. Böyle dikerek gittim bu şekilde. Şurada daha iyi anlayabilirsiniz. Halkayı geçirdikten sonra böyle katladım içeri doğru. Sonra bu uçları da üstüne doğru katlayarak dike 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 gittim. Sonra başka ne anlatayım? Buraya geçiyorum. Bunu zaten kenar düzeltiyoruz. Bir şey yaptım yok. Şu videoya geçelim. Şuradaki belki birazdan bahsedelim. Şurası mesela görüyorsunuz, burada bir tane bu halkanın derisi var. Halkanın dikildiği deri. Onun nasıl yaptığımı bahsedeceğim. Onu gerçi daha önceden paylaşmıştım. Askı tutacağı diye. Öyle bir şeydi galiba adı. Nasıl çizdim, nasıl kestim ona bahsetmiştim. Şöyle bir daha şöyle gideyim. Bundan bahsediyorum. Nasıl bu halde yaptığımdan. Kenarlarını ben de, az önce söylediğim gibi hani kenarlarını buradan diktim ve buradan diktim dedim ya. Onların derisinde, çantasında, yani Louis Vuitton'un çantasında ta buradan geliyordu. Buradan daha dik bir şekilde hatta geliyordu. Şu şekilde dik bir şekilde. Şimdi bunun biz çok şey olabilirdi benim için. Tabii dediğim gibi makineyle dikmediğim için, elimle diktiğim için dikişler kaba olacaktı. Yani çok güzel bir dikiş olmazdı. Ve şu kesiği görüyor musunuz? Kesik izini. Bunun burada yukarıda olduğunu, çok göz önünde bir yerde olduğunu düşünün. Öyle olacaktı. Ve açısı bunun, şimdi bunun açısı daha böyle, daha yatay olduğu için, daha dikey diyeyim daha doğrusu, şu gövdeye daha dikey bir açıda olduğu için, bunu zemin kabul edelim. Buraya daha dikey bir açı olduğu için iki kesik birbirine şu şekilde yakın, yani birbirine yakın gözüktüğü için açık değil. Fakat ben bu kısma böyle dik bir zemine çok yatay bir kesim yapsaydım, şöyle deri, yani bu böyle gelen bir kanat olsaydı, bunun Daha çok görünür diye düşünüyorum. Yani kesilen yer, kesik kısmı daha çok görünürdü. Neresi görünürdü? Şu kesik, şu kesiğin yukarıda olduğunu düşünün. Çok fazla göze batardı. Buradan da köşeden de içindeki malzeme görünürdü diye düşündüğüm için daha aşağıya çektim. İçindeki malzemeden de bahsedeyim size. Önce çantanın başka detaylarından bahsedeyim. Zeminine zaten ayak yaptım. Zeminde sünger de var. Dış kısımda da sünger var. Yani şu çantanın gövde kısmında iki tarafta da. İnce bir sünger. Burada iki kat deri var görüyorsunuz. Kemeri tek kat deriden değil de iki kat deriden yaptım. Daha sağlam olsun diye. İç kısmı süet kapladım. Şu buranın iç kısmını. Evet, buraya tek cep koydum. Şu zemin, bak bastırıyorum. Bu zemin de sünger kaplı ama o kalın bir sünger kaplı zemin. Böyle bombeli. Yani bilgisayarı koysanız bile tak diye zemine vurmayacak. Yumuşak bir zemine düşecek gibi olacak. Sonra ben bunun iç kısmına, şu çantanın iç kısmına şöyle bir şey yaptım. Onu da şurada hemen çizip göstereyim. Şöyle Paint'te çizmek de. Şöyle kalın bir çizgi alayım. Şöyle T şeklinde bir parça yaptım. Bu da nasıl görünüyor? Şöyle görünüyor. Mouse'da da ne kadar çizim yapılabilirse işte o kadar çiziyorum ben de. Yani <laughs> böyle bir şey. Buraya kalem takma yeri yaptım.
Bunun dışında başka bir şey yapmadım herhalde. Hatırlamıyorum onu. Buraya sadece kalem takma yeri yaptım. 3 tane. Başka bir şey yaptım mı? Cep yaptım herhalde. Yani ama emin değilim. Hatırlamıyorum yaptım mı yapmadım mı. Yapacaktım, vazgeçtim galiba, öyle bir şeydi. Geri dönelim. Zaten çantanı görüyorsunuz bunu. Bu derin, onu da ben göstereyim size. Bu şeyde çantanın derisi de vidala türü deri. İç kısmı o yüzden böyle. Çok esnek olmayan vidala türü inek derisi. Heh, şurayı gösterecek miyim bilmiyorum. Evet, göstereyim. Şuradan. Fermuarı dikerken şimdi bu deriye doğrudan fermuar dikerseniz zamanla fermuarı çekerken bu fermuarın kumaşı esner. Yani örgü olduğu için örgü lifleri birbirinden ayrılır bu şekilde, ilmikleri. O yüzden bu deriye dikerken fermuarın alt kısmına da, yani bu fermuarın örgüsünün alt kısmına da bir parça deri şerit, deri şerit koydum. İki derinin arasına diktim fermuarı ki daha sağlam olsun diye. Yani fermuarı çekerken esneme yapmasın. Ve onları da yapıştırdım yani. Öyle yapılması lazım. Başka diğer izlediğim deri videolarında da herkes öyle yapıyordu. 4 numara bu şeyler, deliklerim. 4 milimle deldim hepsini. Çok düzgün olmadı dediğim gibi, veya düzgün şuralar mesela düzgün olmadı, şu kısım. Çünkü elimle diktim ve zor olan mesela daha kötü bir dikiş göstereyim. Şu uç mesela döndü, görüyorsunuz bu tarafa doğru. Daha da kötü bir. Neyse, o uçtan bahsedeyim. Ya böyle olmasının sebebi, şimdi benim bu içinde kullandığım malzeme, bu çantanın bu kısmı sert, yani tahta gibi. Tahta gibi sert. O da nasıl, niye, neden tahta gibi sert? Çünkü ben çantanın içine bunu kullandım. Klasör, 5 santim klasör. Dışı sert olsun istedim. Dıştan gelen darbeyi engellesin. Yere düştüğü zaman zeminden gelen darbeyi engellesin.
Sağlam bir laptop çantası olsun istedim. O yüzden bu 5 santim klasörü kullandım. Bunun da şu içindeki metali söktüm penseyle. Şu deliğin metalini penseyle söktüm. Çanta, bu klasörün de uç kısmını, şuraları resmi açalım yeni sekmede. Açamadık resmi yeni sekmede. Çünkü üzerine geliyor. Heh. Video kaydedici üzerine geliyordu o sekmenin. Bu uç kısımlarını bu şekilde yuvarladım. Şöyle. Daha doğrusu kestim böyle yuvarlak bir şekilde. Sonra buradan çıkan bir parçadan 1 lira büyüklüğünde, 1 liradan biraz daha büyük bir daire kestim. O daireyi de buraya kapattım, bu deliğe. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim şu köşe kesik vardı ya, kenardan göremeyiz. Şuradaki kenardaki kesik, hani içteki malzeme görünür dediğim. İçteki malzeme mavi klasör olduğu için mavi klasör görünür diye düşündüm. Burada iki türlü deri var. İç kısım biliyorsunuz dediğim süet kapladım. Onu ince bir süet kapladım. O keçi derisi, koyun derisi. Dış kısımda inek derisi. Vidala türü. Vidala denilen deriden bu. Başka bahsetmediğim bir şey yok herhalde. Yani bununla ilgili sorularınız olursa memnuniyetle cevaplarım. Şöyle kapatalım artık. Şöyle video izleteyim size.
Bu kadar. Bu çantayı yapmayı düşünmekle yola çıkıp o çantayı yaptım nihayetinde. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım abone olursunuz. Görüşmek üzere.